Akıl ve Zeka Oyunları Kulübü'nden herkese merhabalar. <clears throat> Bugünkü oyunumuz Candy oyunu. Gördüğünüz gibi. E, bu Candy oyununun hem metal kutusu olan var hem de karton kutudan olanı var. Ben metal kutusunu çok seviyorum. Orijinal lisanslı bir oyun. Verilac firmasının yaptığı. E, kutu içerisine bakalım. E, kitapçıkları var. Ve gördüğünüz gibi böyle renkli renkli şekerler var. Bir sürü. Bir adet oyunlar, e, oynanacağı yer için böyle bir bezden parça e, koyulmuş kutunun içerisine. Şöyle birkaç tanesini koyalım buradan. Hepsini koymasak da olur, fark etmez. Ve üç adet e, zarlarımız var. Renkli renkli. Oyun nasıl oynanıyor? Oyun ister tek zarla, ister iki zarla, ister üç zarla oynanan bir oyun. Çocuğun durumuna göre e, bu seçim yapılabilir. Eğer tek zarla oynanacaksa e, şekerlerin hepsi dizilir bu şekilde. E, renkli taraflar üste gelecek şekilde. Ve zar atılır. Zarda hangi renk geldiyse beyaz geldi. Çocuk hemen buradan bakıp beyaz renkli şekeri bulup alıyor. Ve bu şeker onun oluyor. Ee, tek zarla oynaması bu şekilde. Ve buradaki sınır şu: çok fazla tek renkli şeker yok. Yani belli bir şeyden sonra artık diğer renklere geçmek zorundasınız. Yani iki zarla ve üç zarla oynamak zorundasınız. İki zarla oynanırken de yine zar atıyoruz. Bakın yeşille mavi geldi. Hemen yerden yeşille mavi olan <clears throat> e, şekeri buluyor çocuk. Atıyorum örnek şu e, şekeri bulduk. Bu şekeri alıyor. Kim önce alırsa şeker onun oluyor. Yine bu şekilde iki renkli olan şekerler de bittikten sonra üçlü zar şekline geçiyorsunuz. Üç zar birden atıyorsunuz. Tekrar atalım. Ne geldi mesela? Diyelim ki yeşil, beyaz ve sarı. Çocuk buradan yeşil, beyaz ve sarı olan şekeri e, aramaya başlıyor. Kim önce bulursa o, işte diyelim şu şeker olsun, alıp o şeker de onun oluyor. Oyunun sonunda en çok şeker kimin ise oyunu kazanan o oluyor. E, güzel bir oyun. beş yaş ve üzeri, dört yaş ve üzeri çocukların oynayabileceği güzel bir oyun. Ee, isterseniz hiç tek zarla da başlamayabilirsiniz. Atarsınız zarları. Üçlü şekerler gelir, iki zar beyaz gelir mesela, bir zar mavi gelir. Beyaz mavi olan şekeri bulursunuz. Ya da üç zar da aynı renk gelir. Beyaz diyelim geldi. Tek renk olan beyazı bulursunuz. Yani bu şekilde de oynanabilir. Ee, güzel, eğlenceli bir grup oyunu. Ee, iki, üç, dört, beş kişiye kadar oynanabilecek bir oyun. Ee, çocukların bilişsel gelişimini, dikkati, dikkatini geliştiren, geliştirebilecek olan güzel bir oyun. Herkese teşekkür ederim.